Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Cooking Mama adında değişik aptal aptal salakça bir tavuk tavuk kesici bir kadın olacağız. Çok güzel bir başlangıç yaptım. Bence başlayalım artık, lafı uzatmayalım. Laf boka sardı. Abi oyunun sesi kapalı. Oyunun sesini kapatmışım. Oha, oha. Makrometin, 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 makrometin. Aa, şunu tutuyor. Oho, adamın poposu tertemiz oldu. Sesini kapatmışım. Yapamadığımız şeyleri bir daha yapacağız arkadaşlar. Hayır. Hayır, bir daha yapacağız. Olmadı. Kastı. Şimdi bir daha. Oğlum karının eli götüne girmiyor ki. Abi. Bir daha son deneyiş olmadı olmadı. Boka sarar. Oğlum çıkmıyor ki el. Yes, bitti. Kazandık. Ya siktir şunları ya. Kadına bak, asabi karı. Yumurta mı kırıyoruz? Oha, yumurtadan kan ve tüy çıktı. Oğlum onun içinde civciv varmış lan. Asi karı. Hadi. Abi nasıl? Tavuğunu yiyeceğim. Bizim cadı karı. Hangisi bu mu? Ulan hepsini kafamıza göre niye atmıyoruz? Oğlum bu ne lan? Evet oldu. Done. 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 Boktan boktan bir karışım yaptık. Uh, uh, uh. Şurada bir tane alalım. Onu da alalım. Onu da alacaktım. Bir şey olmaz. Hepsi doldu. Soktuğumuzu hissettik mi? Hissettik. Bunu yapmak istemezdim. Oh yes. Tam zamanında kestik kafasını. Beynini uçurduk onun. Şimdi kızartacağız onun poposunu. Poponu kızartacağım. Ve tam zamanında yaptım. Epic Pro. Memır Mama. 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 Memır Mama.
Memır Mama, Memır Mama. Oha. Bakın şimdi buralarda proteinler var. Evet, birinciyi geç. Hadi. Hadi. Gözünü oyalarım. Şu olmaz, geç. Oğlum sen ne cırtlak bir karısın lan. Oğlum. Ula böbreğini hayvanın. Oldu. Proyos ya, çok proyos. Oha, içine bok kaçmış oğlum bunun. Çok proyuz ya. Çok pro hızlı bir şekilde yaptık. Çok pro hızla yaptık yani. Tık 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 tık. Hadi hadi hadi. Aa, biz iyi bir kadınız artık. Aha, iyi kadınlar severim. Şu anda mouse'un ağzına sıçtım desem de yeridir. Bakın saniyemiz bitmeden yaptık. Hamur yaptık burayı. Better Team Mama. Memır Mama. Daha güzel. Memır. Memır Mama. Memır Mama. Memır Mama. Memır Mama, Memır Mama. Bizim Memır Mama'mız var oğlum. Memır Mama. Bitti. İşte tam bir hacker'ım ben. Don't get right. Şimdi bunu da mı ısıtacağız? Bakın tam proca durduruş. Ne tam bir proyum ya ben. Food complete. Memır Mama, memır Mama, memır Mama, memır Mama, memır, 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 memır. Aa, tavuk sever. Tavuk, tavuk. Hindi sever. Tavuk sever. Because of you, mama loves animals. Onu da sahip olduğu yere atacakmış. Onu seviyormuş. Ben de onu seviyorum. Çok güzel bir hayvanmış. Türkiye, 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 Türkiye. Psikopat amına kodumun ya. Amına kodum piç psikopat. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Daha fazla böyle değişik oyunlar isterseniz beğenmeyi unutmayın. Evet böyle daha çok videonun gelmesi isterseniz like, like ve yorum atmayı unutmayın. Daha böyle değişik oyun isterseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere, bay bay.